Ve su. Meyve suyu gibi.
Evet. Odamız. Bir tane de İtalyan arkadaş var. Arkadaşlar selamlar. Gelirken vlog çekmeyi unuttum. Hemen özet geçeyim. Of of, bu bir şeyler patlıyor. Torpiller patlıyor şu an. Sabaha doğru Merve geldi. Dün uyumadık. Uyumadan otobüse bindik. Patlayacak bir daha. Ondan sonra direkt otobüse bindik. Otobüste uyumaya çalıştık. Oradan da otele yerleştik. Duş aldık, çıktık. Şu anda Valencia'yı keşfediyoruz. Valencia'dayız. Her yerde torpil patlıyor. Bomba gibi efekt yaratıyor. Ve yürüyoruz bakalım. Akşam 12'ye kadar serbest zaman verdiler. Nasıl olacak bakalım. Evet, herkese selamlar. Bugün 19 Mart Cumartesi saat 7'ye çeyrek geçe güncellemesi geçiyorum. Birçok farklı yeri gezdik. Videodaki gördüğünüz yerleri gezdik, baktık. Şu anda da festivalin daha yoğun olduğu şehir merkezine doğru gidiyoruz. Her yerde torpiller patlıyor. Dibimizde, sağımızda, berimizde, ötemizde, her tarafta patlıyorlar. Ama biraz daha alıştık. Sadece çok yakınımızda patlamaması için dua ediyoruz. Onun dışında Bugün 12'ye kadar gezeceğiz. Saat 12'de bir parti var. Partiye gideceğiz. 3.30'da da otele döneceğiz. Çünkü otel şeyde, Valencia'nın biraz uzağında. Bir saatlik bir otobüs yolculuğu. Akabinde yarın da devam edeceğiz. Bu şekilde. Alın size medeniyet. Bir yandan torpiller patlıyor, bir yandan çöp. Çok iyi abi. Avrupa'nın iyi yanlarını alacağız, her tarafını değil. Herkese merhaba. Evet, seslerden duyduğunuz üzere torpiller patlamaya devam ediyor. Saat 12.30 sularındayız. Şu anda geldiğimiz turla birlikte bir onların organize ettiği bir disco partisi vardı. Fakat biz girmedik çünkü Barcelona'daki büyük partiyi anlatmıştım size, o sıkıntıyı. Aynı muhabbeti burada da olacağını öngördüm. Çok kalabalık. İnsanlar sarhoş. Parti başlamadan önce sarhoş. Merve buradan sağdan gidiyoruz. Ve tekin olmayan insanlar var. Burası büyük bir şehir. Valencia İspanya'nın en büyük üç şehrinden biri. Barcelona ve Madrid'le birlikte. Ve takdir edersiniz ki çok tekin olmayan olaylar söz konusu. Bu da partide yansıyacaktı. Biz de bunun yerine girmek yerine dışarıyı keşfedelim dedik biraz daha. Gitmediğimiz yerlere gidelim dedik. Şöyle bir sokak göstereyim hatta. Saat 3.30'da otele doğru gidecek olan otobüsümüz gelecek partinin oraya. 3.30'a kadar biz de Merve'yle dolaşacağız. Yarın da şehir turu ve akşam 6 gibi de Salamanca'ya yolculuğumuz var. Açıkçası Valencia hakkındaki yorumlarım şöyle. Valencia güzel şehir fakat beklentinizin fazla olmaması gereken bir şehir. Sadece denizi var ve festival organizasyonu, yani yapılan aktiviteler görece güzel. Ama tabii biz yabancısı olduğumuz için bize farklı geliyor. Yani her yerde torpil patlatılması en basit örneği. Değil mi?
Hala korkuyorum. Hala korkuyorum patlayınca.
Evet. Özellikle yanımızda, çok yakınımızda torpil patladığı zaman çok kötü bir tecrübe oluyor. Onun dışında biz Las Fallas'ın amacını anlayamadık hala. Onu araştıracağız. Çünkü her yerde o büyük oyuncakların olduğu heykeller var. Çeşitli sokakların başlarında.
Ve bunlar sonradan yakılıyor anladığım kadarıyla. Ya bunlar yakılıyor ya da başka şeyler yakılıyor. Ve her yerde torpil patlamanın amacını anlamış değilim. Bunu da araştıracağız. Fakat yine de Valencia gelinip görülmesi gereken bir şehir. Hani gayet güzel bir şehir. Fakat dediğim gibi çok da beklentiniz yüksek olmasın. Benim için hala Top 1'da Sevilla var. Hala krallığını koruyor o şehir benim için. Barcelona ve Valencia biraz fazla saygısız geldi bana, edepsiz geldi. Diğerleri için de gittikçe yorumlarımı belirtirim.
Fall in love again. To me it would be a pleasure if you don't take all my pleasures away. And I fall in love, it will be forever. 'Cause I
Selamlar. 26 kilometrelik bir yürüyüşün sonunda oturuyoruz şu an. Saat 2'yi çeyrek geçiyor. Saat 3.30'da bizi otele götürecek olan otobüs gelecek. Bunun sebebi 3.30'da gelmesinin sebebi şu an diğerleri partide. Grubun yarısı partiye gitmedi çünkü geç aldı parti ve para falan istemiş. Öyle olaylar olmuş. Ayrıca aşırı kalabalıktı. Yani benim hiç haz etmediğim bir parti tipiydi. O yüzden biz girmedik. Ve zaman öldürmeye çalışıyoruz. Otelin buraya otobüsle bir saat uzaklıkta olması, yani bir 40-50 kilometre uzaklıkta olması bizim yayan olarak gitmemizi engelliyor. Toplu taşıma da yok şu anda. O yüzden mecbur otobüsü bekliyoruz. Öyle bir sorun oluştu. Onun dışında maytaplar patlamaya devam ediyor. Ateşler yakılmaya devam ediyor. Ama bizim yorgunluğumuz tabii çok fazla şu an. Çok fazla yol yürüdük ve hiç uyumadık yani. Otobüste 3-4 saat ya uyuduk ya uyumadık. Enerjimiz kalmadı. Bakalım yarın nasıl olacak.
Eso es lo que puede pasar, el panticito se le moja y eso no es normal.